Arkadaşlar şu anda doğalgaz e, mahallemize üç yüz metre mesafede vanası falan koyundu, koyduğu halde efendim iki bin on altı yılından beri uğraşıyoruz. Bugün iki bin yirmi üç senesi, yedi senedir hiç ilgilenen yok, bakan yok. Vatandaş kendisi uğraştıktan sonra hizmet için belediyenin burada vasfı veya sıfatı nedir? Şu anda doğalgaz gelmesini istiyoruz.
Dilekçe de verdik.
Dilekçe verdik. Yine kale almadılar. E şimdi, şimdi köyde üretin üretin diyorlar.
Biz de sandığa gitmeme kararı aldık.
E köydeki vatandaş nasıl duracak? Sen şehirdeki imkanı köydeki vatandaşa sağlamazsan köydeki vatandaş da köyünü terk ediyor, şehire gidiyor. Ondan sonra diyorsunuz ki üretin. E sen hizmeti sağlayacaksın ki vatandaş da şehire gitmeyecek, bulunduğu yerde istihdam edeceksin ve üretim yapacak.
iki bin on altı yılında doğalgaz Ağırnas'a verilmeye başlamıştır. iki bin on yedide biz de müracaat ettiğimizde doğalgaz köyümüze verilmemiştir. Doğalgaz vanasını da gösterebilirsiniz.
üç yüz metre mesafededir köyümüze.
Biz buranın yerleşik halkıyız. Çevremizde bulunan yazlıkçılar için yapılan evlerin hepsine doğalgaz verilmiştir. Biz yazlıkçı değiliz. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan yerleşik halkız. Biz de doğalgaz istiyoruz köylü olarak. Anayasamızın eşitlik ilkesine göre herkesin eşit hizmet sağlanması gerekirken biz neden mağdur oluyoruz? Biz de Kayseri'deki çevremizdeki yazlıkçılar gibi biz de doğalgaz istiyoruz. Köyümüzün gençleri için hiçbir sosyal hizmet, hiçbir sosyal alan yok. Ağırnas Belediyesi'nde yapılan hizmetlerin hepsiyle şu an mevcut devam etmekteyiz. Melikgazi Belediyesi hiçbir şekilde hizmet yapmamıştır. Tek yapılan hizmet parkımıza yapılan çimdir. Parkımıza dikilen ağaçlardan vatandaşlar olarak bizler diktik hepsini de kendimiz yaptık. Bu sebepten dolayı köy halkı olarak seçime gitmeme kararı aldık hepimiz bir. Bütün vatandaşlar burada, bütün hanelerin, temsilcilerin hepsi de buradadır.